Otostopçunun Yapay Zeka rehberine hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Otostopçunun Yapay Zeka Rehberi'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Birkaç tane duyurum var. Birkaç tane duyuruyla başlayacağım. Geçen hafta da bir spoilerını vermiştim. Bir tanıtım yapmıştım. CogIst'le beraber açıklanabilir yapay zeka konuşacağımız bir eğitim serisine başlıyoruz. CogIst'in ve benim Instagram hesaplarımda, Otostopçunun Yapay Zeka Rehberi'nin Instagram hesaplarında duyurusu var. üç bölümlük, üç haftalık açıklanabilir yapay zeka nedir? Biz hangi yöntemleri kullanıyoruz? Bunların akademik temelleri, bilimsel temelleri nelerdir? Bunların üstünde duracağız. Eğer ilgilenirseniz Instagram hesaplarımıza göz atabilirsiniz. Bu hafta Savunma Sanayi Akademi tarafından düzenlenen N X programında yine açıklanabilir yapay zeka ve yapay zekayı neden tam olarak anlamıyoruz isimli bir konuşma yaptım. Şahane geçti. Gelecek haftalarda da yine podcast'te ve sosyal medya kanallarımızda küçük duyurular yapacağım. Ama Ankara'da ve İstanbul'da bazı etkinliklerimiz olacak. Ankara'da ODTÜ'de buluşacağız. İstanbul'dakinin yerine de yine sosyal medyadan ve podcast'ten duyuruyor, konuşuyor oluruz. Reklamlar bölümünü hızlıca kapattıktan sonra Otostopçunun Yapay Zeka Rehberi'nin bu bölümünde çipler, silikon çipler, C P U'lar, G P U'lar, yani yapay zeka eğitiminin gerçekleştiği donanımlara bir göz atacağız. T S M C'ye, Intel'e ve özellikle yapay zeka döneminde, yapay zeka devrimi döneminde derin öğrenme modellerinin güç kazandığı bu dönemde dünyanın en önemli şirketlerinden biri haline gelen NVIDIA bu önemi, bu gücü nasıl kazandı? Çip savaşlarında ne durumdayız? Çiplere yapay zeka için neden ihtiyaç duyuyoruz? Bunların üstünden mi geçeceğiz? Otostopçunun Yapay Zeka Rehberi'nde bu bölüm bir de rehberimiz var. Bizim bir rehberimiz var. Chris Miller geçtiğimiz yıllarda Chip War, Çip Savaşları isimli bir kitap yazdı. Çiplerin ve çip savaşlarının detayına, derinine inerken Chris Miller'ın bu kitabından da mümkün olduğunca faydalanacağız. Bölümü dinledikten sonra bu konuyu daha fazla merak eden ve ilgilenenler olursa kitabı da kesinlikle öneririm. Otostopçunun Yapay Zeka Rehberi çip savaşlarını, çiplerin, G P U'ların yapay zeka için önemini konuştuğumuz yeni bölümüyle başlıyor. Ben Fatih, herkese keyifli dinlemeler. Son yıllarda dünyanın birçok bölgesinde gerilimler var. Ukrayna hepinizin malumu, İsrail, Filistin sorunu hepinizin malumu ve belki takip edemediniz ama Asya'da da devam eden bir gerilim var. Çin ve Tayvan gerilimi ya da Çin'deki adıyla Chinese Taipei. Çin'in Taipei bölgesinin gerilimi. Çin Tayvan'ın bağımsızlığını kabul etmiyor.
Ancak Tayvan adasında çok daha sessiz, çok daha derinden bir savaş daha yaşanıyor. Tayvan dünyanın en önemli çip üreticilerinden, en önemli mikroçip üreticilerinden biri. Tayvan merkezli T S M C isimli bir şirket var. Bu şirket dünyanın en büyük çip üreticisi. Hatta muhtemelen şu an elinizde kullandığınız, elinizde olan iPhone'larınızda bu şirketin kendi farklı modelleri A on dört, A on iki gibi modelleri çalışıyor. Aynı durum laptoplarınız, MacBook'larınız, hatta MacBook olmayan işte Acer gibi halihazırda z-, zaten Tayvanlı olan teknoloji şirketlerinin mikroçipleri için, tüm mikroçipler için geçerli. Dünyada bunları, mikroçipleri basacak yarı iletkenleri üreten Hollanda merkezli çok değerli bir firma var, A S M L. Bu A S M L'in altyapısıyla dünyanın en büyük mikroçip şirketi de Tayvanlı T S M C. Bu şirket tüm dünyaya, tüm batılı özellikle teknoloji devlerine mikroçip üretirken Tayvan'dan çok da uzakta olmayan bir bölgede, ana karada, Çin'de birçok şirket abluka altında. Başta Huawei olmak üzere Çinli şirketler özellikle mikroçip elde etmekte, almakta çok büyük sorunlar yaşıyorlar. Çünkü Amerika bunları Entity List ismini verdiği bir kara listeye aldı. Bu kara liste sayesinde Amerikan teknolojisi kullanılarak üretilen çiplere Çinli şirketlerin erişimi en azından legal olarak yok. Hatırlarsanız DeepSeek'in eğitimi sürecinde de, DeepSeek'in lansmanında da bu sorun gündeme gelmişti. Şey demişlerdi, Singapur'dan, Nepal'den, hali hazırda alabilen ülkelerden eski mikroçipleri illegal yollarla getirmiş olabilirler mi demişlerdi. O kadar son model olmayan, son donanım olmayan mikroçipleri. Peki ne oldu, nasıl oldu da Çin'in hemen yanındaki nispeten küçük bir ada ülkesi Tayvan bu en önemli teknolojilerden birinin günümüzdeki merkezi. Bunu Chip War'da Chris Miller çok güzel anlatıyor. Biraz geriye gidelim ve aslında çip ne, mikroçip ne onu anlamaya çalışalım. Çiplerin, mikroçiplerin üretimine başlanmasının, daha doğrusu bu alanda araştırılmaya başlanmasının, bu alanda çalışmalar yapılmaya başlanmasının tarihi İkinci Dünya Savaşı'na gidiyor. İkinci Dünya Savaşı Japon askerlerin deyimiyle bir çelik fırtınası. Yani çelik, demir, mühendislik, teknoloji savaş alanında artık gücünü, ününü, haklı etkisini, katkısını kanıtlıyor. Savaş totalde mühendislikle, endüstriyle kazanılıyor. Ve bizim eski dostumuz Alan Turing'in de o zaman yaptığı çalışmaları, Bletchley Park'taki yaptığı kriptolama, şifre kırma çalışmalarını göz önünde bulundurursak, savaşın sırrını çözen şey hesaplama gücü, teknolojik bir problem.
O dönem ilk defa ENIAC gibi bilgisayarlar yapılıyor. Bu bilgisayarlar eskiden fotoğraflarını gördünüz. Belki şimdi de Google'a yazsanız hızlıca bakabileceğiniz çok büyük bir odayı kaplayan, yaklaşık yirmi bin adet vakum tüplerle çalışan, bu ampullere benzeyen tüplerin etrafında tahmin edeceğiniz üzere güveler, böcekler uçuşan bir yapı. Hatta çok bilindik bir örnektir. Bilgisayarda hataya, yazılımda hataya biz bug deriz. Böcek gibi çevirebiliriz. Bunun orijinali aslında bu işlemciler ışık yaydıkları, ısı yaydıkları için çok fazla böcekle, güveyle muhatap olmuşlar ve bazen çalışması için o böceklerin, o güvelerin temizlenmesi gerekmiş. Bugün debugging dediğimiz, yazılım geliştirmede hata ekleme dediğimiz yöntem kökeninde buradan kaynaklanıyor. Ama bu yirmi bin tüplük bir yapıyla çalışan bilgisayarlar tahmin edeceğiniz üzere çok güvenilir değil. Bir ampulü düşünün. Her an patlayabilir, her an kırılabilir, çok kolay taşınamaz. Dolayısıyla başka bir şeye ihtiyaç var. Bell laboratuvarında bir arkadaş var, bir araştırmacı var, William Shockley. Biraz geçimsiz, biraz narsist, önemli bir fizikçi ama. İlk defa bizim transistör dediğimiz yapının temellerini atıyor. Germanyum ve güçlü bir iletken olan altın kullanarak bu temeli atıyor. Transistörler önemli bir eşiği aşmamızı sağlıyor. Ancak çok fazla kablo, çok fazla bağlantı var aralarında ve bunların tamamının çok nizami yapılması lazım. Bu sorun da yavaş yavaş oluşmaya başlayan teknoloji endüstrisinin o dönemki önemli şirketlerinden Texas Instruments'ta çalışan bir mühendis tarafından çözülüyor. Jack Kilby şöyle bir soru soruyor. Neden tüm kabloları, transistörleri, dirençleri, kapasitörleri birbiriyle bağlayacağımız farklı farklı platformlar üzerine inşa etmek yerine bir tane tek bir yarı iletken blok üzerine inşa etmeyelim? Böylece ilk defa bizim entegre devre dediğimiz çipi yaratıyor. Bu çip önemli. Bu çiple beraber bugün adını da silikon çiplerden alan Silikon Vadisi dediğimiz bölge oluşmaya başlıyor. Ancak ihtiyacın oluşması daha kritik. Biliyorsunuz yapay zeka tarihinde de yapay zeka yazları ve yapay zeka kışlarını incelerken hep beraber konuşmuştuk. Bir teknolojinin şahane olması hiçbir şey ifade etmez. O teknolojiye ihtiyaç olması, o teknolojinin müşterisinin olması gerekir. Müşteri bin dokuz yüz elli yedide Sovyetler Birliği Sputnik'i Ay'a fırlattıktan, uzaya fırlattıktan sonra ortaya çıkıyor.
Amerikan Savunma Bakanlığı ve NASA, Başkan Kennedy'nin Ay'a insan gönderme hedefiyle beraber devasa bir bütçe ve acil bir ihtiyaçla çok yüksek hesaplama güçlerine ihtiyaç duyuyor. NASA'nın, hava kuvvetlerinin birçok hesaplama, computing, yazılım içeren projesi gündeme ve bütçelere girmeye başlıyor en önemlisi. Bu dönem kurulan bu çip şirketleri, Texas Instruments bunlardan bir tanesi, Fairchild bunlardan bir tanesi, çok yüksek miktarda hatta on binlerce çipi bu projeler için üretip Savunma Bakanlığı'na, Hava Kuvvetleri'ne, NASA'ya satmaya başlıyorlar. Ancak takdir edersiniz ki aynı sorun Sovyetler Birliği'nde de var. Bu bir yarış, bizim Soğuk Savaş dediğimiz bir yarış. Sovyetler Birliği de biraz tersine mühendislik düşünerek, yani Texas Instruments'ın yaptığı bu çipleri alıp bunları birebir kopyalamaya çalışarak bu işe girmeye başlıyor. Ancak Amerika'da o dönem çip savaşlarında önemli bir devrim yaşanıyor. Buradaki en önemli ihtiyacı gören bir mühendis var. Jay Lathrop. Jay Lathrop bugün bizim programın başında da bahsettiğim Hollandalı ünlü A S M L şirketinin neredeyse dünyaya hükmetmesini sağlayan fotolitografi, yani ışıkla çip baskısı icadını yapıyor. Bu teknik, bu yöntem, bu teknoloji aslında çip üzerindeki bir devre kartı üzerindeki desenleri, neyin nerede olacağını, hangi komponentin nereye yerleşeceğini bir fotoğraf gibi silikon plakalara basması, milyonlarca transistörün neyin nerede olduğunu bildikten sonra otomatik olarak yerleştirilmesini sağlayarak, yani seri üretimin yapılmasını, çok hızlı çip üretilmesini sağlayarak Amerika'ya ciddi bir rekabet avantajı sağlıyor. Dolayısıyla çip savaşında Batı'nın, Amerika'nın nispeten Doğu bloğu dediğimiz Rusya ve nispeten özellikle son dönemlere kadar Çin'den önde olmasının sebebi bu. Bu seri üretim tekniği, yani fotolitografi tekniği. Kısaca Sovyetlerin bir Silikon Vadisi yapma planı tutmuyor. Çünkü bizde de ara sıra denenir. Tüm dünyada da denenmiştir. Ya işte teknoparklar kuralım, teşvikler verelim, bir yere ayıralım, arsa ayıralım, tarla ayıralım, Silikon Vadisi kuralım. Sovyetler Birliği'nin de bu düşüncesi pek tutmuyor. Bu teknolojinin Amerika'da ortaya çıkması nedeniyle. Bunun bir tane istisnası var. Sen Japonsun, akıllı adamsın bir kere dediğimiz Japonlar. Japonlar altmışlarda Sony'nin kurucusu Akio Morita önderliğinde Bell laboratuvarlarından Amerika'dan transistör üretimine ilişkin, çip üretimine ilişkin E, lisansları alıyorlar, üretme izinlerini alıyorlar ve çipli radyolar, çipli televizyonlar, çipli aletler geliştirmeye başlıyorlar. O döneme kadar mikroçipler, transistörler birçok alette, birçok teknolojide, birçok altyapıda kullanılan teknolojiler değil. Nispeten büyük teknolojilerde kullanılıyor. Son kullanıcıya giden ürünlerde çok yok. Hatta Fransa Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle, rahmetli Ferhan Şensoy'a saygıyla eğilmemizi gerektirecek bir şekilde o dönem yaptığı bir ziyarette Japonya Başbakanı'nı küçümsüyor. Siz diyor transistör satıcısınız. Biz işte sanatta varız, kültürde varız, bir sürü alanda varız. Fransız İmparatorluğu vesaire derken bin dokuz yüz seksenlerden itibaren o transistör satıcısı Japonlar neredeyse tüm Batı teknolojik ekosistemini ele geçiriyorlar. Sadece bu transistörler sayesinde. Toshiba gibi, N E C gibi Japon şirketleri bu bellek çipi dediğimiz D RAM'ler sayesinde, memoriler sayesinde, hafıza birimleri sayesinde Batı teknoloji pazarını neredeyse tamamen ele geçirmiş durumdalar. Hewlett Packard'da bin dokuz yüz seksenlerde yapılan bir sunum var. Şunu vurguluyor. Düşündüğümüzün aksine, alışkın olduğumuzun aksine Japon çipler, Doğu üretimi çipler Amerikalı rakiplerinden sadece ucuz değil, kat kat daha kaliteli, kat kat daha güvenilir. Bunu Hewlett Packard'da bir sunumda ortaya konulduktan ve üst yönetim seviyesinde de konuşulmaya başladıktan sonra Silikon Vadisi'nde bazı ölçüm ve bazı testler yapılmaya başlıyor ve fark ediyorlar ki en iyi, en önemli Amerikan markalarının çipleri hata oranında en kötü Japon çiplerinden bile daha kötü durumdalar. Dolayısıyla Silikon Vadisi'nde bir panik hakim oluyor. Bugün Intel ve Nvidia ile beraber muhtemelen ismini en çok duyduğunuz, en sık duyduğunuz çip üreticilerinden A M D'nin kurucusu Jerry Sanders şöyle diyor: adil bir dövüşte değiliz, adil bir dövüşte olduğunu iddia etmeyeceğim, elimizden geleni yapacağız. Yani neredeyse Japonya karşısında çaresiz olduklarını vurgulayacak durumda. Ve artık bugün Çin'e yaptıkları gibi bazı legal, bazı devlet seviyesi kararlar almaya başlıyorlar. Bazı yaptırımlar, kısıtlamalar Japon şirketlerinin gündemine geliyor. Hatta casusluk faaliyetleriyle suçlanıyorlar. Bu durumda kitapta yer alan güzel bir alıntı var, güzel bir anekdot var, paylaşayım. Muhtemelen daha önce duymadınız, ben de kitabı okumadan önce duymamıştım. Bu krizin tam ortasında Intel'in merkezinde o dönem bir C E O'su var Intel'in. Gordon Moore isimli bir C E O. Ve biraz önce de bahsetmiştim, bu D RAM işinde Japon şirketlerden çok daha kötüler.
Dolayısıyla ne yapacaklarına ilişkin şirketin kurucusuyla, sahibiyle bir fikir alışverişi, bir fikir jimnastiği yapıyorlar. Ve şey diyor Moore, ben bir Macar mülteciyim ve bu işte Sovyet döneminde Nazi işgallerinden, Sovyet işgallerinden sonra benim ülkemin, ulusumun çok fazla dillendirdiği bir tecrübe var. Bir anekdot var. Sadece paranoyaklar hayatta kalır. Eğer bugün ben C E O olmasaydım, benim yerime bir C E O getirseydiniz muhtemelen radikal bir karar alırdı. Muhtemelen D RAM işinden bizi çıkarırdı. Çünkü Japonlarla rekabet etmemiz mümkün değil. Bu radikal kararı neden biz almıyoruz diyor. Intel D RAM işinden çıkıyor. Sonra Bill Gates'in Microsoft ile bir ortak kuruyor ve mikro işlemcilere yöneliyor. Bugün Intel'in neredeyse pazarın lideri olmasının ve özellikle G P U harici birimlerde neredeyse değil kesinlikle pazarın lideri olmasının altında bu karar yatıyor diyebiliriz. Dolayısıyla bazen riskler, kötü durumlar eğer doğru adresleyebilirsek ciddi fırsatlar da içerir. Ancak o durum içinde Moore gibi hakikaten cesur kararlar alabilen yöneticiler lazım. Yarı iletken tarihi, çiplerin tarihi biraz cesur kararların da tarihi. Biraz önce bahsetmiştim, o dönem Silikon Vadisi'nde fırtınalar koparan, Japon devrimine kadar da birçok teknolojinin hızlandırıcısı olan Texas Instruments isimli bir şirket var. Onun C E O'su bir göçmen, Amerikalı bir göçmen, Çin'de doğmuş Amerikalı bir göçmen, Morris Chang. Morris Chang bu kötü durumdan, bu kötü gidişten, Japonya'nın gücü ele almasından sonra emekli oluyor. C E O'luk pozisyonundan emekli oluyor Texas Instruments'tan ve Tayvanlı bakan Chang'e bir teklif yapıyor. Tayvan'da bir yarı iletken, bir çip endüstrisi kurmak istiyoruz. Bize ne kadar mali ve ne kadar insan kaynağına ihtiyaç duyduğunu söyle. Biz Tayvan'da çip üretimine girmek istiyoruz. Chang'in aklında radikal bir iş modeli var. Sadece başka şirketler için çip üreten, asla kendi müşterileriyle rekabet etmeyen aslında bir üretim tesisi. Yani Intel'le, A M D'yle ya da Japon şirketleriyle rekabet etmek yerine onların üreticisi olmak istiyor. Intel'den Gordon Moore'a daha önce bu fikri açıyor. Onunla beraber yapmak istiyor Chang bu işi. Yine bazı kötü kararlar da görüyoruz burada. Gordon Moore ona şöyle diyor. Morris, hayatında çok çok iyi fikirlerin olduğu, bu çok iyi fikirlerle bize de çok faydalı oldun. Ancak bu fikir onlardan biri değil, bundan vazgeç diyor.
Tayvan hükümetinin ve Tayvan'daki zengin ailelerin iş dünyasının yatırım yapmasıyla Chang, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company yani T S M C'yi kuruyor. Bir devlet projesi olarak, bir halk projesi olarak T S M C doğuyor ve Tayvan, o küçük ada bugün yarı iletken, bugün mikroçip üretiminde dünya lideri. Chang'in bu fikri mikroçip üretiminde başka bir devrim daha yaratıyor. Neden? Çünkü girişimciler, mikroçip yapmak isteyenler, yeni bir fikri olanlar, yeni bir patenti, teknolojisi olanlar artık çok büyük tesisler kurmak zorunda değiller. Chang ve T S M C bunu onlar için yapabilir. Çünkü zaten neredeyse bir dökümhane, neredeyse bir üretim tesisi olarak işliyor. Aslında Intel gibi, A M D gibi bir sürü şirketin işlerini yapıyorlar. Sizin de iyi bir fikriniz, iyi bir teknolojiniz varsa bu tesisi kurmadan siz de orada üretebilirsiniz. Bizim fason üretim diye bildiğimiz ya da atıyorum işte üç D printingle evlerde çok küçük ölçeklerde üretimle benzeştireceğimiz bir yöntem aslında. Çip savaşlarında, çiplerin gelişiminde gelişme duruyor mu? Hayır. doksan üçte, bin dokuz yüz doksan üçte San Jose'de bir restoranda üç tane mühendis video oyunları için daha gerçekçi, daha hızlı grafik kartları oluşturmak istiyorlar. Geleneksel işlemcilerden daha farklı bir mimari ihtiyaçları var. Geleneksel işlemciler, Intel'in C P U'ları bir bilgisayarın beyni gibi aslında karmaşık görevler yapıyorlar. Ancak bunları tek tek çok hızlı, ardışık bir şekilde yapıyorlar. O üç tane mühendis, San Jose'de o öğle yemeğinde buluşan üç tane mühendis farklı bir fikre sahip. Bizim aslında özellikle grafik işlemlerde karmaşık işleri sırasıyla yapmak yerine basit işleri, basit görevleri aynı anda yani paralel olarak işlemek için tasarlanmış bir şeye ihtiyacımız var diyorlar. Ve bir ekrandaki milyonlarca pikselin rengini, gölgesini aynı anda hesaplamak gibi basit tasklara, basit görevlere odaklanan bir mimari geliştiriyorlar. Bu mimarinin ismi G P U'lar. C P U'ya yani Central Processing Unit'e merkezi işlem birimi demiştik. Bu arkadaşlara da Graphical Processing Unit yani grafik işlem birimi diyoruz. Bu nedenden dolayı. Ha unutmadan San Jose'de bu öğle yemeği esnasında üç mühendisin kurduğu şirketin adı Nvidia. iki bin onların başında AlexNet ve ImageNet gibi önemli A I projelerinden, makine öğrenmesi projelerinden daha önceki bölümlerde bahsetmiştik. Bu çalışmaları yapan araştırmacılar G P U'ların, yani oyunlar, grafik işlemler için yapılmış bu hesaplama birimlerinin paralel işlem yeteneğinin, yani birçok işlemi aynı anda yapma yeteneğinin oyunlar ve grafik dışında bir alanda da kullanılabileceğini keşfettiler. Kısaca bir örnek vererek anlamaya çalışırsak, bir yapay zeka modeline örneğin bir gergedanı tanıtmak, ona binlerce hatta milyonlarca gergedan resmi göstermeyi ve her bir resimdeki pikselleri analiz etmesini sağlamayı gerektiriyor. Bir C P U, yani Intel'in işte merkezi işlem birimleri bu işlemi resim resim, piksel piksel sıralı yaparken G P U binlerce resmi aynı anda analiz edebiliyor paralel işleme yeteneğiyle. Bu öğrenme sürecini haftalardan saatlere indirebilir. Araştırmacılar bunu keşfediyorlar. Bu yapay <laughs> zeka içinde, grafik işlemciler için de bir patlama anı. Hatta o öğle yemeğinde bu grafik işlemcileri bulan, bunlarla çalışan, bu mimariyle çalışan, bu önemli şirketi kuran Nvidia içinde. Nvidia'nın kurucusu Jensen Huang bu potansiyeli bir sürü insandan daha önce görüyor. Şirket, şirket o noktada sadece G P U üretmekle, sadece donanım üretmekle kalmıyor. Aynı zamanda CUDA ismini verdikleri bir yazılım platformu geliştiriyorlar. Bu yazılım platformu CUDA, Nvidia G P U'larının aslında paralel işlem gücünü sadece grafikçilere değil yazılımcılara da açan bir platform. Onların da bu işlem gücünü kullanmasını, görmesini, hesaplama yapmasını sağlayan bir platform. Nvidia'nın bu fırsatı bu kadar iyi görmesi rakiplerini adeta ekarte ediyor diyebiliriz. Çünkü ne kadar daha iyi donanım yaparsa yapsın rakipleri, yazılımcıları, yapay zeka geliştiricileri kendi platformuna C U D A'ya entegre ettiği için Nvidia bir anda rakipsiz hale geliyor. Ve özellikle büyük dil modelleriyle iki bin yirmiden itibaren hayatımıza yoğun olarak giren büyük dil modelleriyle artık yapay zeka ne kadar bir yazılım meselesi gibi görünürse görülsün aslında ciddi bir donanım meselesi de, yani bir silikon meselesi de, bir çip meselesi de. Bu gelişmiş dil modelleri, büyük dil modelleri yeterli hesaplama gücü, yeterli G P U, yeterli donanım olmadan oluşturulamıyor. Hiçbir işe de yaramıyor. Hatta çalıştırılamıyor bile. Hali hazırda var olan eğitilmiş modelleri çalıştırmak bile zor. Çalıştırmak bile çok ciddi bir hesaplama gücü gerektiriyor. Bir örnek verecek olursak G P T dört seviyesinde bir dil modeli eğitmek Aylarca çalışan yirmi beş bin Nvidia A yüz G P U'su gerektiriyor ve yüz milyon doları aşan bir maliyet gerektiriyor. Ancak şunu da vurgulamak lazım. Bu altyapılar olmasaydı bu iş aylarca değil yıllarca, hatta on yıllarca sürerdi. Kısaca G P U yoksa dil modeli de yok, yapay zeka da yok gibi düşünebiliriz. En azından süre kaynağı açısından. En başa dönecek olursak yine bu dönem bu kaynaklar nedeniyle çok kritik bir savaştayız. Yine soğuk bir savaştayız diyebiliriz. Çünkü bu teknolojik yarış aynı zamanda jeopolitik bir yarışta. Hem Amerika hem Çin daha önceki bölümlerimizde özellikle Kai-Fu Lee'nin A I Superpowers kitabını incelediğimiz bölümde fark ettiğimiz üzere yapay zeka yarışının en önde gelen iki aktörü ve hem sivil kullanımda hem askeri kullanımda yapay zekanın önemine inanılmaz derecede inanıyorlar. Ordularını, askeri güçlerini akıllandırma stratejisi gidiyorlar. Bu sadece otonom silahlardan, işte yapay zeka destekli silahlardan ibaret de değil. Aynı zamanda işte gözetim sistemleri, siber savaş, hipersonik füzeler, akıllı uçuş sistemleri, bu alanda ciddi hesaplamaya, ciddi yapay zeka desteğine ihtiyaç duyulan alanlar. Özellikle Amerika'nın F otuz beş savaş uçaklarını, Çin'in de hipersonik füzelerini ve konumlandırma sistemlerini efektif çalıştırması için bu çiplere, bu G P U'lara, bu yarı iletkenlere ikisi de aynı kaynağa yüksek oranda bağımlı ve sıkı durun. Şu an yapay zeka eğitimi için tüm dünyada kullanılan, tüm şirketler tarafından kullanılan çiplerin yüzde doksan dokuzunu bahsettiğim bu Tayvan merkezli T S M C üretiyor. Ve Çin'in henüz bağımsızlığını bile kabul etmediği, ismini Tayvan demediği, Chinese Taipei dediği bu ülke Amerika eliyle Çin'e bir kıskaç kurmakta kullanılıyor. Amerika iki bin yirmide bir karar aldı, bir yaptırım kararı aldı. Bunu da şirketlere bildirdi. Ee, Nvidia'nın en gelişmiş çipleri A yüz ve H yüz çipleri bu G P U'ların Çin'e ihracatını yasakladı. Hatta bahsettiğim gibi DeepSeek'in, e, nispeten başarısından sonra acaba burada bir kaçak mı var soruları da oluştu tüm dünyada. Bu ihracat yasaklandıktan sonra, yani Çinli şirketler A yüz ve H yüze erişemedikten, daha basit G P U'lara erişebildikten sonra Çin'in yapay zeka eğitme yeteneğinin ciddi ölçüde düştüğüne ilişkin raporlar var. Kısaca bugün aslında bir algoritma yarışı değil sadece, bir silikon tedarik zinciri savaşı da var dünyada. Ve bu yarışın, bu savaşın merkez üssü Çin kıyılarından yaklaşık iki yüz kilometre, hatta o kadar da değil. Yani yüz elli kilometrelerde, yüz kilometrelerde bile olabilir. Çok yakın bir ada ülkesi olan Tayvan. Ancak şeyi de söyleyebiliriz. Bu çip üretimi bir yandan Tayvan'ı riske sokarken bir yandan da neredeyse dünyadaki çip üretiminin yüzde doksanına sahip olması ona bir koruma kalkanı da katıyor. Buna hatta Silicon Shield diyorlar. Silikon kalkan diyorlar. Yani Tayvan'a bir şey olursa, T S M C'ye bir şey olursa neredeyse tüm dünyadaki aletler, tüm dünyadaki teknolojiler çalışmayacak. Yapay zeka yarışı ciddi bir sekteye uğrayacak. Hatta geliştirmesi ciddi bir sekteye uğrayacak. O yüzden tüm dünyanın selameti için Tayvan'a mümkünse kimse dokunmasın durumundayız. Otostopçunun Yapay Zeka Rehberi'nde bu bölüm yarı iletken teknolojisinin, çip üretiminin tarihine hızlıca bir bakış attık. Tayvan'ın neden ve nasıl dünyanın mikroçip merkezi olduğunu anlamaya çalıştık ve yapay zeka için çiplerin önemini, tüm dünyanın en önemli G P U üreticisi Nvidia'nın nasıl ortaya çıktığını ve G P U'lara yapay zeka geliştirmesinde neden ve nasıl ihtiyaç duyduğumuzu hep beraber anlamaya çalıştık. Gelecek bölüm Otostopçunun Yapay Zeka Rehberi'nde görüşmek üzere. Ben Fatih, dinlediğiniz için teşekkürler, sevgiler.
Otostopçunun Yapay Zeka Rehberi.